Merhaba. Bugün güvenli bağlanma üzerine konuşayım dedim. Biraz heyecanlıyım ama anlatması zor bir konu. Ah, nasıl anlatayım diye uzun uzun düşündüm. En sonunda yaşadığım bir olaydan örnek vererek size güvenli bağlanmış bir insanın neler hissettirdiğini acaba anlatabilir miyim diye düşündüm, öyle deneyeceğim. Üniversitenin dördüncü sınıfında olduğum sıralarda başımdan geçen bir olay. Ee, annem öleli üç sene olmuş, ee, ve yeni yeni ağlamaya başlamışım. Çünkü, e, nispeten kardeşlerim daha dengeli duruma gelmiş, halledilecek şeyler yavaş yavaş azalmış ve kendime dönme dönemim ve dağılmaktan, e, çok korktuğum bir dönem. E, böğüre böğüre ağladığım bir dönem. Aa, üniversiteler arası voleybol turnuvası Trabzon'da bizim okulda yapılıyor ve bir arkadaşımla birlikte, canım arkadaşımla <laughs> birlikte oraya gidiyoruz. Çünkü ikimiz de voleyboldan çok keyif alıyoruz. Ee, gerçekten de benim tek sevdiğim, e, takım sporudur diyebilirim. Ve, e, çok ilginç bir şekilde oyunculardan biri çok fazla dikkatimi çekiyor benim. Onu izlemekten keyif alıyorum. Upuzun boylu, sarışın, yelken kulaklı bir adam ki, e, normalde sarışınlar hiç dikkatimi çekmez. Ama oyunu inanılmaz güzel, zeka, zeka kokuyor. Boşlukları bulup oraya bir, e, topu bırakışı var. İnanılmaz. Tribünlere oynamıyor, oyundan keyif alıyor. Kendisi için oynuyor. Çok keyifli onu izlemek. Sanırım çeyrek finallerden önceki bir, e, maçta gene arkadaşımla, kadim dostumla birlikte oradayız. Ee, oyunun ortasında bir yerde, e, arka tarafta tribünleri çok seven bir oyuncunun önüne top düşse bir sayı öne geçerler diye düşünürken, e, o takip ettiğim oyuncu o tam dediğim noktaya usulcacık indiriverdi topu. <laughs> Herkes böyle şaşkın bir halde kaldı. O çocuğun o zayıflığını, e, tribünlerle olan çok fazla bağlantısını, oyuna konsantre olmadığını sadece ben görmemiştim. Oradaki oyuncu da <laughs> görmüştü ve tesadüf oraya geldi ve ben sıçrayarak, bağırarak sıçradım ve aynı anda bir çift kol beni sarmaladı. Ama o kolların ne kadar uzun o hissettirdiğini anlatamam. Beni birkaç kez dolamış gibi hissettim. Çok şaşırdım, böyle çok sıcak, güzel bir duyguydu. Böyle şaşkınlıkla arkadaşıma döndüm. Oydu sarılan tabii ki bana. O da şaşırmıştı ve bana şey dedi, uçuyor olmandan çok korktum.
O anda hissettiğim duygu şeydi işte, uçsam da, derinlere batsam da, darmadağınık olsam da o beni toparlayacak. Kendimi acayip güvende hissetmiştim. İşte bu güvenli bağlanma. Bu sadece anne ile çocuk arasında olmuyor. Aslında bütün ilişkilerde gerçekleşiyor. Ben, eee, anneme de güvenli bağlandım. Ben çocuklarıma da güvenli bağlandım. Ben kocama da güvenli bağlandım ama güvenli bağlanmayı anlatırken arkadaşımla yaşadığım bağlanmayı anlatmayı tercih ettim. Yani her ilişkide aslında o ilişkinin sağlam olması için güvenli bağlanma gerekir. Ama anneyle bağlanma çok daha farklıdır. Çünkü o hayatta ilk kez temas kurduğunuz biridir ve bütün güvenli bağlanmalarınızın temelini orada öğrendiğiniz deneyim oluşturur. O temele göre kurarsınız. Eğer annenizle güvenli bir şekilde bağlanmamışsanız, diğer bağlanmalarınız, hayattaki, hayatı sürdürmekteki, e, gereken o bağlantıların hepsi, e, yeterince iyi olmuyor. O yüzden anneye güvenli bağlanmak çok önemli. Bunun nasıl yapılacağına dair bir sürü şey okuyorum. İki yıl anneyle yatması gerekir gibi. Bu değildir aslında. Burada hissetmektir. Çocuğuna burada hissettirdiğini aktarabilmektir. Yani siz çocuğunuzu, e, daha anne karnındayken ona bağlanmaya başlamalısınız. Onun farkındalık çalışmaları dediğimiz şeylerden biri de bu. Daha hamile olduğunuzu öğrenme, öğrenir öğrenmez bebeğin orada olduğunu ve sizin yaşadığınız her şeyin onu etkilediğini, e, ona duyduğunuz hisleri izlemeniz gerekir. Her gün o, o farkındalık olmalı sizde. Öfkelendiniz mi? Orada o bir bebeğin olduğunu ve onun o öfkeye maruz kalmasının haksızlık olduğunu, kendinizi kontrol etmeniz gerektiğini daha gebeyken yapacaksınız ki doğduktan sonra da çevresel etmenlerle duygulanımımızda değişiklikler olduğunda çocuğunuzu o duygulanım değişikliklerinden koruyup ona stabil bir ortam, güvenli bir ortam sağlayabilirsiniz. E peki bunu doğumda sağlayamadık, sonrasında olmaz mı? <laughs> Kesinlikle her yaşta olur. Ama uzun çalışmalar gerektirir ve ne kadar geç, e, olursa bu, e, bağlanma çalışmaları, bağlanmaya ne kadar, farkındalığınız ne kadar geç olursa, ben çocukla sağlıklı bir ilişki kuramadım, ben güvenli bağlanmayı sağlayamadım, ne kadar geç söylenirse o kadar çok aslında bir rehbere, e, bir psikoloğa ihtiyaç duyarsınız.
Aaa, güvenli bağlanmanın, eee, en önemlisi önce sizin çocuğa, eee, kendinizi bağlı hissetmeniz. Onu koruma, onu sevme konusunda, eee, hani, annelik denen o f- fedakâr, o çok çok güçlü duyguları hissetmeniz. Bazen bu duyguları hissetmeyebilirsiniz. Bunun sorumlusu, eee, bu yüzden kendinizi kötü hissetmeyin. Sorumlu olan siz değilsiniz. Bunun bir sürü etmeni olabilir. Bir sürü nedenle siz kendinizi çocuğun annesi gibi hissetmeyebilirsiniz ve bunu saklama ihtiyacı duyabilirsiniz. Aslında bunu olduğu gibi kabullenip nasıl tamir edemi- edebilirim yoluna gitmeniz gerekir. Bu yüzden de evet, ben bir şeyleri yanlış hissediyorum diyebilmelisiniz. Bu kadar kendinizle yüzleşebilmelisiniz. Gerçekten anne gibi hissetmeyip mış rolü yapan, anneymiş rolü yapan bir sürü kadın gördüm çok üzülerek. Neden oluyor bu? Bunun birçok nedeni olabilir. Bir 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 tanesi kendi annesine bağlanamamış olabilir. O bağlanmayı öğrenmemiş, güvenli bağlanmayı kendi annesinden öğrenmemiş olabilir. Eee, veya sonrasında çocukluğunda ya da daha sonra evliliğinde veya gebeliğinde veya doğum sırasında olumsuz anılar bu bağlanmayı, olumsuz bir ortam bu anı eee, bağlanmayı bağlanmaya ket vurmuş olabilir. Dolayısıyla, eee, bu bağlanma olmadı diye suçluluk duymak yerine nasıl bunu y- tamir edebilirim, eee, duygusuna dönmek gerekiyor. Eee, anneler çok ciddi suçluluk duydukları için çevreden gördükleri annelik, eee, anneliği düşündüren davranış şekillerini hissetmeden kopyalayıveriyorlar, aynalıyorlar yani. Eee, ama duygu olmadığı için, o duyguyu içten hissetmediği için çocuk bunun ayırdına va- varı- eee, varıyor, hissediyor ve, emm, güvenmiyor, inanmıyor. O yüzden eğer gebelik sonrasında bebeğe bağlanmakla ilgili bir endişeniz varsa lütfen psikologlara başvurun. Bu çok önemli bir şeydir. Bebeğiniz doğduktan sonra ona olan sevginizi, eee, belli etme ya da gösterme, eee, konusunda hem sözlere ihtiyacınız var hem de davranışlara. Davranışların en önemlisi bence sarılmak. Onu kapsayacak bir şekilde sarılmak ama sarılmanın da Bir sürü şekli var. Sarılırsınız öylesine, hissetmeden. Öyle değil. Çocuğunuza sarıldığınızda o anda herkesten kopup, her şeyden, bütün çevresel etmenlerden kopup sadece ona odaklandığınıza emin olun ve geçiştirmeyin. O kucağınızda kalmak isteyene kadar upuzun zamanlar geçirin. Ben hiçbir zaman çocukları yanımda yatırmadım. Hep ayrı yatakları vardı. Hastalarıma da öyle yapmadım. Mümkünse eğer uykunuz ağır değilse, ki ben tilki uykusundayım, bir taraftan öteki tarafa döndüğünde bile uyanan bir anneyim. Böyleyseniz ayrı odada bile yatırabilirsiniz. İlk üç ay çocuğun od-, o, o, oda, kendi odasında yatması, e, yatmasını sağlarım. İlk üç ay anne, anne de orada yatar. Ben de öyle yaptım. Ben çocuğun odasına taşındım. Çünkü, e, doğduğu ortamı çocuğun değiştirmek çok daha zor. Yani iki yıl siz annenin odasında yatırın onu. Bir de anneyle birlikte ten tene temasla yatırın. Sonra da hadi buyur çık deyin. Müthiş bir travma. Müthiş bir travma. Sonra da onu tamir etmeye çalışırsınız. Çocuk sürgün edildiğini düşünür. Oysa siz onun odasına taşınır, kendi yatağında, yakınında onunla birlikte ilk üç ay kalırsanız, ki bu süre değişebilir, bir ayda da halledebilirsiniz, beş ayda da halledebilirsiniz. Sadece çocuk uyandığında, kendini huzursuz hissettiğinde, bir ses çıkardığında bilmeli ki annem gelecek ya da babam gelecek ve bana, e, yanları, yanımda olduğumu hissettirecek, beni güvende tutacak. Bunu yaratmamız gerekiyor. Bunun için de sizin yanınızda yatması gerekmiyor. Aynı ortamda olmanız yeterli. Ama gün içinde ya da gece huzursuzlandığında çok sık dokunun çocuğunuza. Dokunmak çok büyük bir duygu alışverişidir. Çok sarılın, çok öpün, çok koklayın. Bunu alışkanlık haline getirin. Ona, onu sevdiğinizi sözlerle de iletin. Mesela annem de çok sarılan biri değildi. Seni seviyorum da demezdi. Ama muhtemelen sarıldığı anlardaki hatırladığım birkaç sarılması var hala. Çok özlemle hatırlarım onu. Doya doya sarıldığı anlar vardır. Onlar bile yetmiş bana ama seni seviyorum dememesi beni üzmüştür hep. Bunu annemden duyduğumu hatırlamıyorum. O yüzden çocuklarıma o kadar sık söylerim ki buna çok önem veririm. O yüzden bütün komponentleriyle sarılmakla, e, söylemekle ve gerçekten ihtiyacı olduğu her an yanında olmakla e, çocuğunuza güvenli bağlanmayı anlatmış, öğretmiş, yaşatmış olursunuz.
Yoksa istediğiniz kadar iki yaşına yanınızda tutun. Ona sarıldığınızda hissetmiyorsanız, bir duygu alışverişi olmuyorsa, sözlerinizde sevgi sözcükleri yoksa, onu içten öpmüyorsanız, her şeyi bir tarafa bırakarak, konsantre olarak çocuğunuzu öpmüyorsanız, koklayarak uzun uzun, istediğiniz kadar yanınızda yatırın. Bağlanma olmayacaktır. Hissederek yaşamak çok önemli. Ta içten. Buna zaman ayırın. Ee, modern çağda her şeyde acele ediyoruz. Acele ettiğimiz için de bazen bu ritüelleri, o sarılma, o duygu alışverişini geçiştiriyoruz. Acele etmeyin. Bırakın çocuk sizi itene kadar ona sarılın. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar ama sanırım güvenli bağlanma ile baş, ilgili başka bir video daha yapacağım gibi duruyor. Çünkü önemli bir konu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.